Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün FIFA Online dördün elli altıncı bölümüyle karşınızdayım. Inter'le iki kere üst üste seri galibiyetimiz var. Bakalım bu sefer seri galibiyete devam edecek miyiz? üçe çıkaracak mıyız? Yoksa babayı mı alacağız? Göreceğiz. Nasılsın desin.
İyiyim Murat, çok teşekkür ederim.
İyiyim Nebi. Senden ne haber? İyi.
Güzel bir maç bizleri bekliyor umarım.
Güzel maç mı bekliyor? Evet. Pele. Carlos Pele. Teknik direktörün de etkeni var tabii ki de şeyde.
Topla birlikte ilerliyor.
Fantezi kulüp takımında.
Şut şansı. İsabetli bir pas oldu. Pas güzel yere gidiyor.
Bir dikilme, bir dikilme. Direkt vur ya. Alıyor topu dikiliyor eşek gibi.
Ronaldinho.
Valla sinirler gergin. Önceki maçlardan dolayı. Şu an çok heyecan.
Fernandinho.
Oo hocam, orada Ronaldinho'yu devirdiler topsuz alanda.
Yerinde bir müdahale.
Hiç görmüyorsun hocam. Fabinho koş. Yetişemezsin ki Ronaldo'ya.
Cristiano Ronaldo.
Nasıl yetişeceksin?
Coutinho. Kaleci topa hakim oldu.
Ya vur adam gibi vur.
Helal defans. Helal defans. Oğlum adam kötü vurmadı ki. Bizim defans ayağına kaydığı için. Yerden gitti top. Ihı, yedik.
Tsimikas. Top ceza sahasında. Boşta kaldı. Fernandinho.
Fernandinho.
Coutinho. Rakibinden kurtup şutunu atıyor.
Fernandinho.
Kurtardı.
Hep forvete geliyor şerefsiz.
Hakem köşe noktasını gösteriyor.
Ah, ilk gol olsaydı her şey bozulmuştu. Her şeyi almıştık.
Oyun durmadı. Eden kafayı bir vurdu, golü buldu.
Hop. O olmadı, bu oldu. Güzel. Uhu, hop hop. Yarim yarim.
Golü tekrar izliyoruz. Topu ceza sahasına çok iyi yolladı. Takım arkadaşı da kafayla golü attı. Gol perdesi açıldı. Skor bir sıfır. Acaba orta yapacak mı?
Topu sürdük bir orta bir kafada.
Gelen topu yumrukla çıkarmayı tercih etti.
Kafa vursana Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Jordan Henderson. Savunma çok iyi girdi araya, topu çaldı.
Çok iyi.
Ronaldo.
Ronaldo kaçtı.
Bir şut denemesi.
Ronaldo. Aa!
Kalenin hemen yanından dışarıya gidiyor.
Onu kaçırmasak iş bittiydi.
Fabinho. Victor Moses. Cristiano Ronaldo. Güzel paslaşmalar. Takımca topa hakimler. Rakibinden iyi sıyrıldı. Top kalecide kalıyor.
Fabinho. Fabinho'dan çalamıyor oyunu. Evet, biraz tıkır tıkır ilerlemeye başladı.
Pele.
Bir hafif takıldı. Şu an geri geldi.
Anderson.
Henderson.
Çok iyi çıkardı.
Mükemmel. Şaşırtmaca hocam o. Şaşırtmaca bebeler.
Kalecinin üzerine vurdu. Kaleci başarılı. Orta sahada bir top kaybı geliyor.
Abim full konsantre. Ses çıkarmıyor o yüzden.
Tekrar takım arkadaşıyla oynadı. Şut!
Oy.
Yaptığı kurtarış sonrasında top ellerinde kaldı.
Çok iyi kurtardık. Coutinho. Ah.
Kaleciden güzel bir kurtarış. Ronaldo'dan harika bir koşu. Cristiano Ronaldo şutunu çekti.
Uf.
Topu çok iyi taşıdı ama son vuruşu iyi yapamadı.
Gelişine vurmasan gol atardın ha. Çok rahat atardın.
Evet, iyi bir hücumdu ama gol olmayınca bir anlamı kalmıyor.
Gelişine vurduğun için kaçırdın onu.
Top geçmiyor. Vuruşunu yaptı. Gol, maçta tekrar beraberlik var.
Kaleci kaleci dışarı gidecek gibi zıpladı ama.
Doğru yerde, çok doğru bir tercih.
Harbi diyorum bak, basma, kaleci dışarı çıkacakmış gibi zıpladı.
Top ağlarda skoru yaptı.
Yere attı kendini.
Gerçekten çok iyi vurdu topa.
Ya, yandan kaçınca öyle zıplıyor genelde.
Verdiği falso, topun havada süzülüşü cidden muazzamdı.
There will be an extra two minutes of added time.
Bu plase de ona yakışırdı zaten. Beraberlik golü ve skor bir bir. İlk kırk beş
Ya hocam ben ataktayken hep bitiriyorsun ya.
İkinci yarıya Inter başlıyor.
Büyü bozuldu ya. Kale büyüdü.
Topun altına çok güzel girdi.
Hop! Onun avradını o girse var ya.
Biraz daha iyi bir vuruşla skorda öne geçebilirlerdi. Bu kritik pozisyonu değerlendiremediler.
Lamba lamba. Nasip yok ki.
Fabinho. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo'yu kıstırın oraya. Kıstırın. Kıstır. Heh.
Inter aleyhine faul kararı.
Aa hocam ne faali ya. Neyse o frikik kullanmasını abim çok bilmiyor. Şimdi rahat orta açacak. Ya da pas. Ben şu piçi tutayım da olur mu olmaz.
Az farkla dışarı çıkıyor.
Lak diye soksam burada ağlardım.
Çok iyi bir vuruştu.
O yüzden özellikle içim rahat bir şekilde seni de gaza getirdim aşağıdan.
Bir an gol oldu sandım.
Nasıl olsa atmıyor falan.
Fabinho. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Kalecinin kıpırdamasına bile gerek kalmadı.
Unuttum, yanlışlıkla yine üçgene bastım. Kaleciyle ara pası atmak istiyorum sadece.
Bir anda geçti rakibini.
Oo hocam bak şimdi frikik golü nasıl olur gör.
Önünde kimse yok.
Kırmızı kart hocam. Şuna ver bir kırmızıyı. Gole gidiyordum hocam. Ver. Heh.
Sert müdahale sonrası hakem oyuncuya kırmızı kartını gösteriyor.
Açık ve netti yani. Ya Fernandinho niye kullanacak ya?
Takım bu maçta eksik devam edecek artık.
Heh.
Topu almaya çalışırken dengesiz bir müdahale yaptı.
Oğlum Ronaldo'nun da boyu, Cristiano Ronaldo'nun da boyu uzun ya.
Hakem de gördü, direkt kırmızı kartı çıkardı haliyle. Sahada sıkı bir mücadele var.
Çok basmışım, farkında değilim ya.
İki takım da öne geçmek için fırsat kolluyor. Az önceki deneme tehlikeli
Hadi bakalım on kişi.
Üçgene basınca zıplıyor bu arada, haberin olsun.
olabilirdi ama istediklerini alamadılar. Cristiano Ronaldo.
<laughs> Çektikten sonra söylüyorum. Ara pası basınca yani zıplatabiliyorum.
Diyorum.
E niye zıplatmadım?
Gol gelebilir.
Zıplatıyorum.
İyi bir oyunda golü buldular ve öne geçmeyi başardılar.
Uy yedim.
Bir kişi eksik oynamalarına rağmen cesaretlerini topladılar, hücuma geçtiler ve karşılığını da aldılar.
Evet. Yedik. Şimdi abim kapanır.
Her oyuncu öncesinde ne yapıyorsa şu anda daha fazlasını yapmak durumunda.
Bakıyoruz ne yapıyor.
Arkadaşlarının eksikliğini ancak bu şekilde kapatabilirler. Şu anda da görüyoruz ki bunu gayet iyi yapıyorlar.
Bize daha fazla atak. Daha fazla. Varınızı yoğunuzu.
Çok küçük bir fark vardı direkle top arasında. Kalecinin yapabileceği pek bir şey yoktu.
Al. Al. Herkesi forvete çektim. Hadi bak.
Neymar.
Nasıl olsa görmedim. Ne yaptım?
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo'ya bir vücut çalımı.
Atakları önleme namına savunma hiçbir şut denemesi.
Çektirmiyorlar.
Her an orta gelebilir. Boşta kalan top tehlikeli olabilir.
La Pele vur artık amına koyayım ya. Sendelendi diye açmadı ortasını ya. Sıfırlandı yani şu ibre. Çok odaklıyım şu an.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo sal. Sal oğlum, sal oğlum. on kişisiniz, oyun bizde.
Çok farklı şekilde yandan avuta çıkıyor.
En fazla, en güzel şutumuz böyle olsun. Hadi bak. Militao sik gibi karşıma dikilme.
İsabetli bir pas oldu.
Koşun hepiniz ileri koşun. Hepiniz.
Fernandinho. Şimdi Inter hücumu izleyeceğiz.
Bu maçı alıyoruz beyler, hadi.
Coutinho.
Hadi bitiriyoruz şu işi. Tabi C S bir altıdan Türkçe modundan gönderme yaptım derken ben çok konuştum, orada kaçırdım ben.
Arka arkaya güzel paslar izliyoruz. Şimdi gol şansı. Ve gol, ve gol! Kaleye baktı ve ayak içi vuruşla topu ağlara gönderdi. Bu vuruşları yapmak kolay değildir.
Ronaldo'yu siktir git.
Hem sakin olman lazım hem de nereye atacağını iyi hesaplaman gerekiyor.
Şöyle sen gel. Sen de bir git. Senin yerine sen dur hatta, sen git.
İkisini de çok iyi yaptı ve golü buldu.
Senin yerine sen gel. Sen şurada iki baba yiğit. Ya sen şöyle dur. Sen de şöyle dur. Biraz daha sıkıştıralım.
Sen de git hatta, sen gel. Ha, güçler düşüyor çünkü. Tamam. Ya ya duman edeceğiz ya duman alacağız. Büyük ihtimal du- Lan!
Going on the field is six.
Ronaldo.
Ha, değişiklik olmadı. Diyorum ya, defans niye forvette pas veriyor?
Rakibinden topu kazandı. Coutinho.
Yo, değişiklikler olmuş.
Xherdan Shaqiri. Coutinho. Pas. Top ceza sahasında. Tehlikeli pozisyon olabilir.
Şu an beynim yandı. Ya oğlum bunun forvette ne işi var ya?
Henderson topu takımına kazandırdı.
Bastım ama kabul mü görmedi, ne oldu?
Kaleci topu alıyor.
Hah. Piç sen git dedim.
Yeter milli ya bak.
Militao'nun orada ne işi var ya? Dzeko girdi geri mi çıktı anlamadım ki. Gözükmüyor.
Dzeko girmemiş ki.
Allah Allah. Dzeko geri çıkmış gibi gözüküyor. En azından öyle.
Dzeko'yu al.
Alamıyorum alamıyorum. Değişil, değiştirilmiş gibi gözüküyor. Oyun bug'a girdi ya.
Ama sanki bize mi kurtaracak dakika seksen.
Kurtarırdı o ya. Neyse.
Ya.
Marcelo. Neymar da Silva. Fabinho.
Fabinho bir siktir git, orada senin ne işin var?
Fabinho stopere çekildi Hakan, o yüzden olabilir mi?
Kafa vuruşu tek direğin üzerinden dışarı çıkıyor.
Ha, ama yok, bek gibi oynuyor yani.
Zamanlamayı iyi ayarlayamadı. Sanki biraz erken davrandı. Jordan Henderson.
Bak ya şimdi Militao çıkmıyor mu oğlum bu bebe, dokunulmaz mı amına koyayım?
Ronaldo. Savunmada sorun var. Böyle oyun... Şutunu çekti.
Hadi be! on kişiyle
Oğlum oyunda bir sıkıntı var.
İyi bir denemeydi. Benzer bir fırsat tekrar ayağına gelirse bence daha iyi bir vuruş
Oyunda bir sıkıntı var.
İçine cin kaçmış, çıkamıyor.
yapabilir.
<laughs> Aa bak şu an Militao da.
Roberto Carlos.
Çıkmıyor piç.
Neymar.
Bok gibi yapıştı
<laughs> Çıkamıyor.
Eder Militao.
gitmiyor amına kodum. Nereye koysam oraya oynuyor.
<laughs>
The fourth official has indicated
Top kalecide.
Belki değişiklik hakkında olmuştur.
of added time.
O zaman çıktığı gözükmesin ya. Allah Allah. Sikeceğim, böyle oyun mu olur ya? Dolduysa doldu de değiştiremem de. Defansa geri attım, maç bitti. Maç bitti amına.
Cristiano Ronaldo.
Militao ile uğraşırken maç bitti.
Başarılı bir pas.
<laughs>
İçine cin kaçmış piçin.
Hazard.
Gitmiyor. Ya bırak hocam ya. Dize dize bok oldu.
on kişiyle yenmeyi bırak, on kişiyle iki gol yedim bir de on kişide.
Militao gol attı diye adam oyun çıkartmadı. Bak işine yarar falan gibisinden. dokuza üç, on üçe sekiz. Bu belliydi ya. Ben çok ikinci yarıya koptum ben çok fena çünkü.
Yeah.